Seyyid Ahmed Rifai bir gün meclisinde şöyle buyurdu: “Ben, bana söven kişilerden çok muzdarip olurum.” Orada bulunan dervişler şaşırdılar ve dediler ki: “Efendim, biz size nasıl sövebiliriz? Siz bizim şeyhimizsiniz.” Seyyid Ahmed Rifai onlara dönüp şöyle dedi: “Siz benim dilimden, benim söylemediğim bazı şeyleri söylüyorsunuz. Yapmadığım bazı hareketleri yapıyorsunuz. Sizin bu davranışlarınızı gören, sözlerinizi duyan kimseler bu işlerde bana tabi olduğunuzu, bu sözleri benden işittiğinizi zannederler.” Bu hikaye sadece o dönemin müritlerine değil, kıyamete kadar gelecek her müride bir derstir. Çünkü mürid, mürşidini temsil eder. Sözleriyle, ahlakıyla, hal ve tavrıyla şeyhinin aynasıdır. Ama ne yazık ki bugün bu hakikati unutan pek çok kimse var. Sözde dervişler, sahte müritler, cemaat mensubu olduğunu söyleyen ama edepten, merhametten, ahlaktan nasibini almamış insanlar, davranışlarıyla, öfkeleriyle, kibirleriyle hem şeyhlerine hem de İslam'a gölge düşürüyorlar. Bir müridin kabalığı, bir sofinin ahlaksızlığı, bir cemaat mensubunun ölçüsüz sözü binlerce insanın gönlünde soğukluk bırakabiliyor. Oysa mürşidi tanıtmanın en güzel yolu onun ahlakını taşımaktır. Seyyid Ahmed Rifai'nin buyurduğu gibi dilin Allah desin, kalbin Allah'la dolsun ama davranışların da Allah için olsun. Artık insanlar söz değil hal görmek istiyor. Ve bizler eğer bu yolda isek her halimizle temsil ettiğimizin farkında olmalıyız. Zira bir mürit sadece kendini değil, şeyhini, cemaatini ve dinini temsil eder. Ve bu temsil ya izzet getirir ya da utanç.